Bugün Akshan ve Lee Sin oynuyoruz arkadaşlar. Zaten bunların dışında herhangi bir şey oynama gibi bir lüksümüzün olduğunu düşünmüyorum. Bu yüzden direkt bunları oynamayı tercih ediyorum arkadaşlar. Meta dışında hiçbir şey oynamayın. Oynayacağınız sadece 3 deste olsun. Bunlardan biri Ashley Blanc, diğeri Akshan, Lee Sin. Üçüncüyü de herhangi bir şekilde troll seçebilirsiniz. Size yemin ederim bunun dışında oynayacağınız her şey sadece bozgundan ibaret ve ben hani ortalama bak gerçekten aylardır girmiyorum bu oyuna. Yani stok yapıp öyle atıyorum videoları. Her metada tabii ki değiştiriyorum. İşte fazla gelen videoları değiştiriyorum falan filan. Ya da yetişemediklerimi bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama yani hiç bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar.
Hainler yüksek hesaplar.
Yani kesinlikle yargılamak ya da türevi bir şey yapmak istemiyorum ama hiç bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum yani. Hani hiç bu kadar kötü olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Vaquera'lı avare gelsin.
İyiymiş.
Beğendin mi?
Kesebilecek hiçbir şey yok. Peki ben bu oyunun neden hiç bu kadar kötü olduğunu görmüyorum dedim.
Sus da
Arkadaşlar sadece counter'ım geliyor. Bak yemin ederim Allah da bin türlü belamı versin abartıyorsam benim sadece counter'ım geliyor.
Yağmalar.
Saldır bloklamayacaktır. İki kartı da çok değerli. Ardından diğer tur bunu yok edecektir arkadaşlar. Yapma babayı da burada kullanacağız. Ve bu yani bilmiyorum istediğinizi düşünebilirsiniz ama gerçekten inanılmaz can sıkan bir durum. Yani hani kanka bu oyunda ortalama tam sayı bilmiyorum ama 60'tan fazla şampiyon var, tamam mı? Ve sadece 3 kartla oynamanıza izin var. Başka bir şey mi oynamak istiyorsunuz? Pardon, ne münasebet oluyor oyun. Diyor ki hayır kanka öyle bir şey yapma gibi bir şansın dahi yok diyor sana. Böyle olunca da gerçekten yoruluyorum. Çünkü ben yemin ederim arkadaşlar denedim. Bak gerçek söylüyorum denedim ya. Vallahi billahi denedim. Yemin ederim denedim. Bak yani o kadar farklı desteler yapmaya çalıştım, işte oynuyorum falan. Yok yani. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Gerçekten olmuyor ve ben bu konuda da hani en ufak bir yorum dahi yapamıyorum. 3'e 3'te yine saldır. 2-2 ile bloklasın. Şimdi bununla bloklaması benim için çok işlevsel. Sıkıntı yaşamamış oluyoruz. Ve diğer tur mesela bunda bunu çekmeye çalışırsa yine problemim yok. Akshan'ım gidebilir. Zaten level atlayacak arkadaşlar. Şimdi bir mana kalıyor ya, burada Lee Sin'i oynayabilirim gibi düşünüyorum. Çünkü diğer tür büyü oynayacağım. Şu ikisini oynayabilirim. Odaklama bir tane Akshan'ın kendi büyüsü, bir tane türevi bir şey bizi sıkıntıdan kurtarır.
Boş lafla işini
Yani Udyr'ı bulabilir, sıkıntı yok ya. Ki değersiz ruh çok iyi. Bu yenilenmeleri falan yaptıktan sonra böyle bir şey yapıyor olması bizim için çok işlevsel olur. Şimdi öncelikle öngörüde bulunup bir kart çekelim. Burada istediğim şey, bak ses dalgası çok iyi olabilir ama Ejder'in gözünü alacağız. Çünkü Ejder'in gözü arkadaşlar bu oyunu domine edecek o saçma kart yani. Gel bakalım.
Yumruklarımla değil, ruhumla dövüşürüm.
Düşmanlarımız seni hafife almakla aptallık eder.
Kalkanımla tanıştın.
Akshan'ım gidebilir bu arada diyecektim. Şimdi ben burada sanırım sonuçlandırmayı tercih ediyor olacağım. Bunun hasar alması hiç önemli bir olay değil. Şu an için bunların hepsini halledebiliriz gibime geliyor arkadaşlar. Ki ağacın kalbi ekstra benim için işlevsel oluyor olacak. Yani artı 2 verebilir, türevi şeyler verebilir. Şimdi ben bunları bir noktada niye istiyorum? Tekrar yapacağımda göndereceğim ki işlevsiz kalsın. Bu hal değişimlerini veriyor olması. Çünkü kalıcı olarak vermiyor arkadaşlar. <clears throat> Yadsıma çok iyi. Ağacın kalbi oynayacağım. Hem 3'ü iyileştirelim hem de yani 3'e 3'lük bir yavru peri versin. Normalde 2'ye 2 bu arkadaşlar. Oğlum hayvan gibi bir şey güçlendiriyor bu adam. Bu yüzden bir tık beklemeyi tercih ediyor olacağım arkadaşlar. Okey, pas geç.
İhtiyar dostuna yardıma mı geldin?
Evet yaşlı adam, çağrını duyduk.
Tamam, yine pas geç. Saldıramıyoruz da şu iki bebe muhabbetine. Artı 2 ve aban.
Winher!
Diğer tur atacağım halde işimi buna. Gerçi kime atacağım da önemli. Kimi çekeceği de önemli. <laughs>
Önce dayak, arkadaş olalım.
Tamam, sen bundasın.
Nabızları hızlanıyor.
Tamam mı? Sen bundasın. Sen bundasın.
Hazır olmalısın.
8'e 6 abanı var zaten. Elde bir tane daha olacak. Bu şekilde yapmak sanırım en işlevsel oluyor. Gerçi Akshan'a artık ihtiyacım yok benim arkadaşlar. Bu şekilde olması benim için çok daha mantıklı bile olabilir. Yani gitsin, vuruş yapamasın. Elimde çünkü zaten bir Akshan daha var. Hemen buradan herkese bir cesaret kazandıralım. Şunun ya da şunun bitmesini bekliyorum ki tekrar oluşturayım arkadaşlar. Lee Sin burada tercih edilebilir.
Kadim düşmanlarımız ölüyor.
Bu çığırlardan birini kesinlikle buna kullanıyor olacağım. Pas geç abi. Büyü manam kalsın istiyorum. Halde işimi atınca çünkü bebe level atlayacak ve aban vermeme gibi ihtimali yok arkadaşlar. Sıfır manaya oynayacaktı ama bunda da zorlanıyoruz mesela. Kesemediği için sürekli eline geri gönderecek arkadaşlar.
Eski ilahlar.
Yani çare gelmez ağlamaktan ayrılır mı? Et tırnaktan hesabı. Şu iki kart şu an hiçbir işime yaramıyor benim. Açık olmak gerekirse. Çünkü biraz daha bekletiyorum. 3'e 2'lik bu zımbırtı da yani tahmin edeceğiniz üzere hiçbir işe yaramayacak. Buna işliyor olacak derken diyor ki can değeri benimkinden daha düşük olan düşmanlar beni karşılayamaz. Ama bulutların efendisi ya da herkesi hasarını iki katına çıkartacak ve yarıya düşüyor. Yani ben önce burada Akshan oynarsam.
İyi insanlar kayıtsız kalmaz.
Ardından <laughs> bir de rakip çeker verecek değil mi? Gel kanka. Herkesin iki katı gelirse. Hiçbir işe de yaramadı ha. Farkında mısınız? Yatsımaya çok güveneceğiz burada. Şimdi rakip çekeri var ya arkadaşlar.
Savulun kötüler. Sert vur, ruhunu odakla.
Hedefini bul.
Tehlikeli de bu sanki çok daha tehlikeli gibi. Şimdi bu şekilde yapacağım. 9, 10, 11 manası var adamın. Elinde buz tutturmayla alakalı illaki bir şeyler vardır. Bunu bilerek almadım. Çünkü gerek yok. Ve bu çığır muhabbetinden de şeyi alıyor olacağız. Şimdi bebenin gitmesi güzel. Level atlamasın. Ayrıca yerde de bloğumuz var. Ayrıca yer çok dolu olduğu için de çığırı kullanamayız.
Hadi gidelim.
Adamın elindeki ikinci Braum mesela.
Freljord'un asıl hükümdarı kış.
Olayın güzelliğine bakar mısın? En güçlü düşmana buz tutturursun.
Damarlarımızda buz akıyor.
Köklü yollar. Allah'tan yerde blok var ha.
Çak. Elinden geleni ardına koyma.
9, 10, 11. 8, 9. Kaç veriyor bir daha? Artı mı veriyor? 8, 9, 10 yapıyor. Bir can eksik kalıyor. Tamam hadi sen bunu al. Kilitle. Bir akşam daha olsa işlevsel olabilirmiş aslında. Şimdi bir çığır daha değil de bence köklü yollar alalım arkadaşlar. Kart çektirsin bize. Çünkü şu an kart çektirmek bence en işlevsel şeylerden biri olacak. Zaten bu bebe level atladıktan sonra bizim sıkıntı bir tık çözülüyor gibi bir şey. 2'ye 4 ki bağışlayıcı. Bunu mesela az önce verse canını yakardık. Bunu yapacak. Diğer türlü Lee Sin'le bunu çekip kesiyor olacağız. Stria yerde olduğu sürece çünkü bunlar hiçbir şey yapamıyor. Bir noktada pas geç. Ve <clears throat> şimdi ben bu ikisine karşı şöyle bir şey istiyor olacağım. <clears throat>
Buz bana her şeyi gösterir.
Şimdi bak geldi ya gene. Stria çok önemli değil. Burada kanki bundan her yerdeki dost şampiyonlara bunu ver diyeceğim. Şimdi 5'e 8 ya. Çığır geliyor. <clears throat> Şunu tekrar alabiliriz ama sanki bu çok daha iyi bizim adımıza. Çünkü zaten tekrar geri geliyor olacak. Ardından bu gelsin. Bir kart daha çekelim. Of, savrulan kargı. Bunu da ekstra buna vereceğim. Nexus'u 3 iyileştirip yavru peri. <laughs> Gel birader. Yanlış oynadık da. Yorum yapmıyorum. Sen bundasın.
Ülkem bana muhtaç.
Yazgım benden sorulur.
Şimdi Lee Sin level atladı. Tekme atacak arkadaşlar. Abone olduğu için de önündeki kişiyi bayağı bir gönderiyor olacak. Bunun abana çok ihtiyacı yok. İkisinin büyük kalkanı var. Bu şekilde direkt saldıracağım. 4'e 4'te de keşke şunu çekip kesseydim. Şu buz diş şaman elden gittiği sürece sıkıntı yok. Ekstra +1 +1 vermesi de problem değil. Buz tutturması da problem değil. Çünkü büyük kalkanım var kanki. Susturması problem ama. Okey, sonuçlandır. Şimdi aslında gitmesi bizim açımızdan yine iyi olmuş olabilir. Şimdi şanslı keşifle yapacağım olay o kadar hoşunuza gidecek ki. Lee Sin çok önemli değil şu an bizim için. Ben almak istediğimi aldım burada bir noktada. Şundan oyun çevirmeli ama artık bunlardan da hiçbir şey elde edemez. Buradan korkmaya çok gerek yok. Kime vereceksin? Şuna vermek zorundasın. Bak Udyr'a bir şey vermek zorundasın çünkü Akshan'ım şu an bunu kesecek kanka. Haberin olsun. Yavşaklığı gördünüz mü onun? Sonuçlandır.
Çağrımı duyun yüce ruhlar.
Kesemez ki. Nereye kesiyor? Şanslı keşifi ver. Kankama kesinlikle dayanıklık veriyorsun. 7'ye düştü ya. Ardından kanca tabancasıyla hemen Udyr'a bu muhabbeti yapıyorsun. 5'e düştü. Hemen 3 güçlendirme arasından bir tane daha alıyorsun. Büyük halkanı var, dayanıklı var. İlk sal. <laughs> Hadi gene büyük halkanı gelsin. Ligi ne bunun? Tamam. Pas geç abi. Bu tur yer açılacak Lee Sin'de oynayabiliriz. Rakip çekerli bir şeyim yok ama zaten bunlarla hiçbir şey yapamaz. Elde 2 tane büyü engelleme var yani.
Arkadaş olalım.
<clears throat> Sonuçlandır. Kullanabiliyoruz mu? Kullanamıyoruz değil mi? Eğer bekleseydi şunu oynasaydım canını sıkardım bence. Gel bakalım. Elindeki kartların bedeli bu tur bir azalır. Onun yerine çığır gelsin ve buradan yine ağacın kalbini oynayalım ve buradan Nexus'umuzu gene 3 iyileştirelim. Yavru periyi salla abi zaten. Pas geç. Diğer tur bunu oynayacağım çünkü Lee Sin'i oynamam lazım arkadaşlar. Ki her yerdekilere zımbırtı vermek de yine bizim için çok işlevsel. Buradan da kart çekiyor olacağız. Hı. Cesareti ver abi. Ardından buradan kart cisimlendir ve bu kesinlikle 10'a 13. Eldred olsun. Eldred hem Nexus'uma hem de herkese bir şey veriyor olacak. Kök saçağı oynayalım. Bedelleri azalsın. Önce bunu oynayalım.
Gücü dövmeyen dizini dövermiş.
Ardından Lee Sin gelsin.
Yetenek olmadan güç anlamsızdır.
Şu ikisine mana bekletmek için aslında yapılmış hamleler gibi bir şey denilebilir. Yani en güçlü olan bunu alsın, kalanlarla saldır. Oyun belki bir tık daha uzayabilir. Bir yere blok koyacağı için. Büyük kalkanım gider benim. Sonuçlandır. Bir de hasar alıp sağ kalırlarsa bu ekstra artı 1 artı 1 veriyor. Yani 3 hasar almış olduk. Bu da bize hiçbir şey vermedi. Adam şu an işkence çekiyor. Açık söylüyorum. Diğer tur burnumuzdan gelecek. Şimdi bundan yine kart cisimlendiriyor olacağız. Bağışlayıcı güzel. Direkt level atlaması anlamına geliyor. Saldıramaz bence.
Ayaz kesti.
Bu tuttur. Aa, bununla buna vuracak. Kart oluşturalım. Of. Heroin çok iyi. Bak. Tüm düşman takipçileri yaparsın. Bu falan filan derken adam zaten teslim oldu arkadaşlar. Yani inanılmaz. Gördünüz mü? Hiçbir şey yapamadı. Niye? Çünkü ben meta oynuyorum.
Demacia şövalyeleri.
Ve gerçekten sadece meta oynarken bile bir anda, bak çok net söylüyorum arkadaşlar, bir anda çok hızlı yükselebilirsiniz. Bu yüzden sadece bu destelerle oynayın. Zor yani diğer türlü. Hadi bir el daha girelim. Karşımızda şimdi arkadaşlar yine hızlı bir şey var. Jax ve Ornn'a karşı oynayacağız. Bunları göndereceğim. Akshan ver. Arkadaşlar tamamen ünite odaklı bir deste bu. Jax ve ekipmanlı destekçileri sayesinde erken aşamada hızlı bitiriyorsunuz. Oyun sonlarına doğru da özellikle 7 manadan sonra dost bir birim tek seferde 8 ve üstü hasarlık vuruş yaparsa Ornn level atlıyor ve koç ruhuyla beraber saldırıyor. Bu da arkadaşlar aynı niteliklere sahip abanı olan bir koç ruhu getiriyor. Ultisini çağırıyor işte ya. Ama saldırırken de kendisine artı 2 artı 2 veriyor. Yani üzerindeki ekipmana artı 2 artı 2 veriyor gibi bir şey. Eğer savrulan kargı verirse oyun erken aşamada darma duman ederiz. O diğer türlü patatesiz yani. Yapma bebo falan güzel. Adamın elinde çok fazla sıkıntı çıkaracak şey var. Değersiz ruh ayrıca güzel. Ornn'u direkt bertaraf edecek harika bir kart. Jax'ı bulmasalar var ya şaşarım ha. Gelsin. Bak bir de artı 2 artı 1 veriyor. Önceden bu kart artı 2 artı 2 veriyordu. Şu an hiçbir işime yaramaz. 3 hasarı alacağım ben burada. Bloklayamayız da. Tamam, korkup saldırmama ihtimali daha yüksek arkadaşlar. Çünkü bende Ionia var ve buna destek verebileceğim birçok şey olduğunu bu rakip biliyor. Akshan'ımın ölme ihtimali de çok yüksek bu arada. Karşılaşmaya geç. Benim elin çöplüğü anasını satayım. Gel. 2 tane bundan verebilirim. Güzel.
Sıcakken döveceksin.
Bu oyun benimle dalga geçmiyorsa hiç bilmem arkadaşlar. Hiçbir şey bilmiyorum. 7 hasar yiyeceğim ben tur 4'te. Açık konuşayım. Ve benim elde bu rakibin destesini counterlayabilecek tonla kart var. Ama benim elimde ne var? Şimdi şöyle yapacağız. <clears throat> Şekillendirilmiş taşı ben buna vermem hiçbir şey ifade etmez. Burada bir büyü manası da çöpe gidecek. Buna da açıkçası çok üzülüyorum ama hadi gitsin şimdi. Geçit kaşifinden bir birimin ekipmanını yok edersin değil, bir yer kartını yok edersin alacağız. Ornun ocağı çünkü bizim için inanılmaz sıkıntı. Her tur elinde zaman ve azim oluşuyor. Yani bir dost birimi işlemenizi sağlıyor arkadaşlar ve bu hiç iyi bir şey değil. Hem de hiç iyi bir şey değil. Tamam, daha level atlamıyor. Kilitle. Ardından kaşifin kazısıyla da bunu hemen elinden alalım. Akışı sağladık da akış hiçbir işe yaramayacak. 3, 4, 5 kart var elimde. Elimizde hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu iki kart şu an kötü. Şu an bunlara karşı bu şekillendirilmiş taşlar sadece saldırırken iyi. İkiz disiplin güzel. Köklü yollar gelsin ve kart çekelim. İstediğim hiçbir şey çekebiliyor değilim şu an. Açık söyleyeyim. Kart çekersin gelsin.
Savunun kötüler.
Saldır kanki.
Dikkat et, bozma.
Ver şu şekillendirilmiş taşlardan birini. Diğer tur bunu eline geri göndereceğim. Vuruş yapmasın.
Daha
Güç değeriyle saldırdığında diyor. Bu işlemeler falan da gitsin abi elinden. Ekipman kıracak daha kartımız var diye düşünüyorum. Diğerini de bloklarız. Ki zaten level atlayacak. Ki Lee Sin kankim geldi sonunda. Direkt saldıracaktır diye düşünüyorum ben.
Son bir darbe.
Şimdi
Sen değişin.
buna bunu ver. Bir de ek olarak bunu verirsem bebenin 4'e bayağı bir hasarının artıyor olması lazım.
Beklemekten kaçamaz.
Şimdi ben bunu niye yaptım? Olabilecek minimum manayı harcamaya çalıştım. Çünkü şu kart arkadaşlar çok daha değerli. Ayrıca Lee Sin'de 4'e 8, 5'e 8 oldu. Bununla da kart çekeceğiz. Lee Sin oynamak yerine köklü yollar oynamak daha iyi. Ayrıca ele geri gittiği için de Jax bütün ekipmanı gitmiş oldu. Yani bütün yatırım bir noktada çöp. Bir kart çekersin gelsin. Harikasın. Ardından güç yadigarı gelsin. Bir Akshan daha elde bulunsun abi. Ardından pas geç. Şimdi ben bunu niye yaptım? Yapma bebe oynayabilmek için yaptım.
Koruyabilir miyiz ki ya? Koruyamayız değil mi? 2 mana çöp olacak. Ama hazır bunu hedef almışken böyle yapıp elinden alma ihtimalim çok daha yüksek ve olası bir duruma karşı yapma bebolarım var ve Jax'ı da gitmiş oldu. Bence iyi oldu ve oyun bug'da kaldı. Güzel. Ortada kart kaldı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Piltover'la avare geldi. Ekipmanı oluşacak. Bir de iki at yanlışı. Yani Jax'ın kendi zımbırtısı elinde duruyor. 4 kartı var. Diğer tur bizde.
O mu ya? Bundan azıyla daha iyisini yaparım.
Pas geç. Kart. Bilmiyorum ya. İşlevsel de değil bence. Şimdi öncelikle şunu oynayalım ve bir kart muhabbetini elde etmiş olalım. Ardından Lee Sin kankam gelsin.
Kendine hakim olursan rakibe de hakim olursun.
7 mana. Kart çekmemiz inanılmaz derecede mühim şu an. Diğer kartımız yok olacak diye düşünüyorsanız yapma beboların işlevi burada kendini gösterecek. Köklü yollar gelsin. Kart çekelim. Bunun şunu oynayacağını çok net bir şekilde biliyoruz arkadaşlar.
Bu ne? Yeni bir
Bu nasıl düzelir ya? Ver kanki kart. Alamıyoruz da. Yani hem ikiz disiplin fena değil. Bununla ben direkt saldıracağım. Elde şekillendirilmiş taş var. Blok şu 2'ye 1'i koy, riske atma mesela, değil mi? <clears throat> 6'ya 8. Diğer tura ne diğer tur? Bu tur bile Lee Sin atlayabilir. Ben oynamadı, görüyorsunuz mu çakal? Turu bitir. Bir kart daha çekeceğiz. Tamam, oyun bizim için biraz daha işlevsel oldu. Ejder'in gözü güzel. Dua ediyorum ki Ornn oynamasın. Yani yoksa patates. Çok net söylüyorum, patates. Kart ver abi. Ya tam kazanacağız ya. Tam böyle bizim açımızdan iyi bir şey oluyor ya arkadaşlar. Bundan yapmıyorsa oyun var ya, hiçbir şey bilmiyorum. Çığır çok iyi bu arada. Yine de Ejder'in gözünü oynayalım önce.
Ruhumla dövüşürüm.
8'e 8.
Düşmanlarımız seni hafife almakta aptal.
Şu bağışlayıcıyı sanırım Lee Sin'e veriyor olacağım ki kessin abim. Her ekipman verdiğinde de kendi kopyasını oluşturuyor. Yani bunu öldürebilmek benim açımdan şu an çok işlevsel olabilir. Çığırdan oynayabilecek bir şeyim yok. Bundan oynayabilecek bir şeyim yok. Burada yapabileceğim tek şey pas geçmek. Çünkü zaten saldıracağını biliyoruz ve bağışlayıcı oynayacağım. Bu Lee Sin'de level atlaması anlamına geliyor. <clears throat>
Sağ sıkılır.
Göremiyoruz ya oyunu. Sinir oluyorum. Vallahi billahi sinir oluyorum arkadaşlar.
Derse hazır ol.
Şimdi dur, bunu değil de fazlalık geçiyor değil mi?
Nabızları hızlanıyor.
Bunu oynamayı var hiç istemiyorum ama yapacak hiçbir şey yok. Artı 3 var. Artı 3 veriyor değil mi bu? Şimdi kanki sen bunu alsan.
Ardından ben bir de sana şekillendirilmiş taş versem. İkincisi gelmiş olacak. Ve Lee Sin level atlamış oynayacak. Ve ben burada henüz oynayamıyorum gerçi şu şeyi. Işık muhafızının zulasını. Değil mi? Tamam, güzel. Bence maksimum yapabileceğimiz buydu arkadaşlar. İlk kez kuşandığımda.
Yeniden daha.
Şimdi burada her yerdeki dost şampiyonları büyük halkanı verisini alalım. Hadi bir de çığır oynayalım. Çığırdan savaş bir ortadakini görmüyorum açıkçası ne. Ha, ilkiymiş. Köklü yollar kart çektiriyor ama bu daha çok kart çektiriyor. Bunu tercih ediyor olacağım sevgili dostlarım. Çünkü diğer tür oyunu bitirme gibi de bir niyetim var. Yapmasa mıydık ya? Savrulan kargı dünyanın en iyi kartlarından biri olabilir. Oynama. Hayır oynama kanki. Oynama. Oynama. Ya. Hı, güzel. Bununla dur. Bununla bunu oynayıp hepsinin bedelini bir düşür ki yer açılsın. Ardından buna bunu ver. 6'ya düşsünler. Bağışlayıcı vereceğim şeye buna. Abanı da buna vereceğim. Şunun kökünü kazıyacağız. Abandan hasar geçecek. O yüzden sadece Lee Sin oynamak bile kendi başına çok yeterli şu an.
Ve hatta benim için.
Hatta dur. Jax'ı kesmemiz çok daha önemli.
Yaralarım yaşımdan fazla ve hiç Benden sorulur.
Kanki sen bundasın. Sen bundasın.
Çok sürmez.
Can çalmamız var ya. Korkmaya gerek yok. Kilitle. Şimdi kökünü kazıyacak bunun ekipmanla beraber. Kalan hasarı da üstüne geçirecek. Buradaki artı 3, ekstra artı 3 vermek de oyunu helal yapabilir. Çünkü bu kendi başına 16 vuruyor gibi. Bak dedim ben size. GGVPS.
Hep kazanamaz.
Bunu kazandık ya, başka hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Ama destenin ne kadar güçlü olduğunu gördünüz değil mi? Bence çok yeterli. Bu desteyle daha fazla oynamayacağım. Çünkü yetti yani bana. Sizlerin de istediği desteler varsa mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlarım. Sizleri seviyorum. Öpüldünüz. Ayrıca lütfen yorumlarda başa tutturacağım diğer kanallarıma da bir göz atın. Başka oyunlar oynuyorum ve bence güzel oyunlar oynuyorum. Mutlaka bir göz atın derim. Ayrıca vlog çektiğim bir kanalım daha var. Ona da lütfen katılın. Öpüldünüz dostlar.